Merhaba, bugün senin için Falih Rıfkı Atay'ın Zeytindağı kitabına yakından bakacağız. Çok özel bir kaynak bu.
Kesinlikle.
Osmanlı'nın son demleri, Birinci Dünya Savaşı, Orta Doğu ama nasıl bir bakış? Direkt içeriden, olayların göbeğindeki bir gözeteci, bir yedek subayın gözünden.
Evet, Atay'ın tanıklığı çok değerli çünkü hem bir aydın hem de cephede.
Bu sohbette işte Atay'ın o keskin gözlemlerine odaklanacağız. İmparatorluğun çöküş anları, Cemal Paşa gibi figürler, savaşın belki de hiç bilmediğimiz yüzü.
Aynen öyle. Zeytindağı sadece anı değil, bir dönemin röntgeni gibi adeta. O çelişkiler, trajediler, resmi tarihin pek girmediği insani detaylar var.
Hazırsan başlayalım o zaman bu tarihi keşfe.
Başlayalım.
Falih Rıfkı anlatmaya Cemal Paşa'yla başlıyor, çok da vurucu başlıyor. Suriye'de o Nablus eşrafıyla yaşadığı olay önce idamla tehdit ediyor.
Evet.
Sonra aileleriyle birlikte Anadolu'ya sürgün ediyor. Eşraf canını kurtardığına şükrederken Paşa'nın Atay'a söylediği bir laf var ki...
Şey diyor, ne yaparsın burada böyle söküyor, değil mi?
Aynen öyle, tüyler ürpertici.
Bu gücün nasıl farklı yüzlerle kullanılabildiğini gösteriyor. Bazen ne kadar acımasız bir pragmatizm olabiliyor. Bölgedeki Osmanlı otoritesinin nasıl işlediğine dair çok soğuk bir an bence.
Ama bu otorite ne kadar derine inebilmiş, o da ayrı bir soru. Mesela Kudüs için ne diyor? Floransa ne kadar bizden değilse,
Kudüs de o kadar bizim değildi. Çok çarpıcı bir tespit.
sokaklarda yabancı gibiler, yönetim ticarete, kültüre, sanayiye falan pek karışmıyor. Sanki sadece bir bekçi görevi var devletin.
Ücretsiz tarla ve sokak bekçisi diyor hatta. İşte bu kopukluğun en acı kanıtı da o meşhur diyalog. Türk müsünüz diye soruyorlar.
Cevap ne?
Estağfurullah. Evet, estağfurullah. Bu sadece bir aidiyetsizlik değil bence. İmparatorluğun merkeziyle çevresi arasındaki o kültürel, siyasi entegrasyonu tam başaramadığının göstergesi. Yani ne tam sömürge, ne tam vatan toprağı. Arada kalmış bir durum.
Kutsal topraklardaki gözlemleri ise daha da bir sarsıcı. Medine'de mesela Peygamber Türbesi'nin etrafı.
Tam bir ticarethaneye dönmüş gibi anlatıyor.
Evet, para karşılığı zemzem satılıyor, türbe kapısında insanlar para dileniyor. İstanbul'daki o dini hürmetle kıyaslayınca yaşadığı hayal kırıklığı çok belirgin.
Manevi bir merkezden çok ticari bir alana dönmüş gibi hissetmiş. Kutsallığın metallaşması, dinin bir geçim kapısı olması. Rahatsız ediyor Atay'ı bu durum.
Beklentilerle gerçekliğin çatıştığı anlardan biri işte.
Bir de savaşın kendisi var tabii. O çöl yolculuğu, Süveyş Kanalı harekatı, insanı ezen koşullar, susuzluk mesela. Komutan bile yüzünü yıkamak için ikinci mataraya zor izin alıyor.
O timsah sahrasındaki şartlar korkunç. Askerler taş gibi peksimet yiyor, develer ölüyor susuzluktan, yorgunluktan, birikinti sulardaki böcekler, sonra Gazze cephesi, İngiliz bombardımanı.
Savaşın o bütün çıplaklığıyla, yıkıcılığıyla.
Evet, Atay bunu çok canlı hissettiriyor.
Ama tüm bu ölüm kalım mücadelesi yaşanırken bir yandan da liderler arasında kişisel çekişmeler sürüyor. Enver Paşa ile Cemal Paşa'nın çöldeki o çadırda yaşadığı gerginlik, dargınlık.
Evet, o da ilginç bir detay. Sonra Enver Paşa durumu nasıl yumuşatıyor? Pırlanta bir nişan hediye ederek.
Vay be!
Bu olay aslında İttihat ve Terakki içindeki güç dengelerini, kişisel hırsları gösteriyor. Siyasetle kişisel ilişkiler nasıl iç içe? İmparatorluk can çekişirken bile bu tür nüfus kavgaları devam ediyor yani.
Bir de Atay'ın o meşhur Filistin tespiti var Yahudi yerleşimleri üzerine. Kudüs'teki ağlama duvarında yüzyıllardır akan gözyaşı taşı aşındırmamış diyor.
Ama para, yani Siyonistlerin yatırımları bölgenin çehresini hızla değiştiriyor.
Çok net bir ifade kullanıyor. Yüzlerce yıllık gözyaşı bir külçe altına değmez.
Bu paranın ve organize gücün somut etkisini çok net koyuyor ortaya. Yani duygusal, tarihi bağlar var ama ekonomik ve politik yatırımlar karşısında ne kadar etkili, bunu sorgulatıyor. Aslında bir yandan da Balfour Deklarasyonu'nun yarattığı yeni dinamiklere de bir işaret gibi okunabilir.
Ve belki de en şaşırtıcı nokta, savaşın başlama sebebi. Cemal Paşa'ya soruyor neden girdik bu harbe diye. Cevap?
İnanılmaz bir cevap, aylık vermek için hazine tam takırdı diyor paşa.
Aylık vermek için mi? Yani memur maaşlarını ödeyemeyecek durumdaydılar.
Aynen öyle. Devletin maaşları ödeyebilmek için ya bir tarafa boyun eğmesi ya da diğer tarafla ittifak kurup belki de Alman yardımıyla savaşa girmesi gerektiğini ima ediyor. Koca bir imparatorluğun kaderini belirleyen kararın arkasındaki gerekçeye bak. Hem çok trajik hem de o dönemin mali, siyasi açmazını özetliyor aslında.
Gerçekten de bu aktardıklarımız Zeytin Dağı'ndan sadece birkaç kesit ama bir imparatorluğun çöküşüne tanıklık eden bir aydının ne kadar keskin gözlemleri olduğunu ve dönemin ne kadar karmaşık olduğunu gösteriyor.
Bitirirken zihninde şöyle bir karşılaştırma kalsın istiyoruz. Bir tarafta Cemal Paşa'nın savaşa giriş sebebi olarak gösterdiği aylık ödeme zorunluluğu, hani Atay'ın aktardığına göre.
Evet.
Diğer tarafta ise yıllar sonra Kurtuluş Savaşı var.
Mustafa Kemal'in parasızlık karşısındaki çözümüne tekalifi milliye emirleri. Milletin nesi varsa %40'ını vatan savunmasına verecektir demesi.
İki farklı dönem, iki farklı liderlik anlayışı.
Ve zor zamanlardaki öncelikler. Üzerine düşünmeye değer bir nokta değil mi?